Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size EĞİT Akademi'de ürün aktifleştirme nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle e-postamı ve parolamı girdim. Giriş yap butonuna tıklıyorum ve sisteme giriş yapıyorum. Öğrenci paneli karşıma açıldıktan sonra sol tarafta mavi ile yazılan siteye dön butonuna tıklıyorum. Ve karşımda ürün aktifleştir isimli bir kısım var. Eğer ben daha önce aldığım paketi Trendyol'dan almışsam eğit akademi nokta com'a girerek ürünü aktifleştirmem gerekiyor. Bunun için butona tıklıyorum. Benden aktifleştirme kodunu istiyor. Trendyol'dan satın alma yaptıktan sonra Trendyol'un size verdiği kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Ve mavi aktifleştir butonuna tıklıyorsunuz. Hiçbir yere tıklamadan beklediğinizde sizi kupon başarılı bir şekilde uygulanmıştır hesabına götürüyor. Otomatik olarak sepetinize geliyorsunuz. Siz zaten daha önce ödemeyi yapmış olduğunuz için genel toplam sıfır T L gözüküyor. İşlem yap butonuna tıklıyorsunuz.